MHP lideri Devlet Bahçeli'nin bir süredir sürekli ısrarla söylediği bir şey var. Diyor ki hdp kapatılsın. Gerekli adımlar atılsın, hdp kapatılsın, HDP'nin kapatılması lazım. Geçen gün de böyle bir tweetsel yazdı. Arda arda tweetler yazdı. HDP'nin kapatılması gerektiğini söyledi. Ve hani böyle İyi Parti'ye laf ediyormuş, İyi Parti'yi eleştiriyormuş gibi yapıp aslında AK Parti'ye mesaj yolladı. Çünkü bu HDP'nin kapatılması meselesi NTV yayınında Numan Kurtulmuş'a sorulmuştu. Numan Kurtulmuş da bu zamana kadar hani parti kapatmanın bir faydasının olmadığını gördük gibi bir açıklama yapmıştı. Onu da böyle hedef alan, onu da eleştiren bir tweet attı Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli diyor ki gerekirse düzenlemeyi meclise getirin ve bu işi yapalım, bu işi bitirelim, HDP'yi kapatalım. Yani yeni bir düzenleme. Çünkü şimdi AK Parti iktidara gelirken verdiği sözlerden bir tanesi parti kapatılmasının zorlaştırılması meselesiydi. Bu mesele çok konuşuldu. Yani böyle Google'a yazın parti kapatılma zorlaştırıldı diye bir sürü sonuçla karşılaşacaksınız. Şimdi eskiden Anayasa Mahkemesi ele alıyordu meseleyi ve Anayasa Mahkemesi bir fazla oyla parti kapatma kararı verebiliyordu. AK Parti ile ilgili de bir kapatma meselesi vardı. Hatırlayacaksınız. O zaman Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'tı ve bir Haşim Kılıç'ın oyuyla her şey değişmişti. Haşim Kılıç kapatılmasın diye oy vermişti ve AK Parti kapatılmamıştı. Sonra iş zorlaştırıldı. Şöyle ki şimdi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başvurusu üzerine Anayasa Mahkemesi'nde nitelikli çoğunluk aranıyor. Yani 3'te 2 çoğunluk aranıyor. Bir nebze zorlaştırıldı. Fakat daha önce yani şöyle öneriler de olmuştu. Meclis kararı versin. Yani parti kapatma meselesi meclise gelsin gibi öneriler de olmuştu. Tabii o zamanlar yani AK Parti iktidarının ilk yılları Türkiye'de iklim başkaydı, mecliste iklim başkaydı. AK Parti'nin çoğunluk olduğu durumda yani AK Parti her halükarda zaten o zamanlar öyleydi, matematik hesaplama öyleydi. Yani AK Parti'nin çoğunluk olduğu ya da işte hani AK Parti'nin bir şekilde ağırlıkta olduğu mecliste ne zaman işte kapatma meselesi gündeme gelse AK Parti hayır oyu verir ve böylece parti kapatma fiilen ortadan kalkar diye düşünülüyordu. O zaman tabii koşullar bambaşkaydı. Sonra değişti. Gerekirse meclise getirilsin diye. O iş orada kaldı. Belki şimdi mesela Devlet Bahçeli diyor ya böyle yeni bir yasal düzenleme yapılsın gerekirse, anayasanın değiştirilmesi gerekiyorsa anayasa değiştirilsin, parti kapatma ile ilgili adım atılsın diyor. Belki şimdi mesela hdp kapatılsın diye meclise getirilse ne olur? Meclise getirilse AK Parti diyelim evet dedi, MHP evet dedi. İyi Partililer ne derler mesela HDP'nin kapatılması gündeme gelirse? Evet oyu mu verirler, hayır oyu mu verirler? Ya da İyi Parti burada bir hani bölünme yaşayabilir mesela. Acaba böyle bir, tabii ben burada afaki söylüyorum yani böyle bir teklif var demiyorum. Afaki söylüyorum ama belli ki Devlet Bahçeli için bu mesele önemli.
Ve Devlet Bahçeli bu konuda iktidarı AK Parti'de sıkıştırıyor. Bununla ilgili artık adım atın diyor. Çünkü hani bir kere söyledi ve geçti şeklinde değil. Bir kere söyledi bunu Devlet Bahçeli, bir kere dile getirdi. Sert sözlerle dile getirdi hem de. Sonra hani AK Parti saflarından olumlu yanıt alamayınca tekrar söyledi. Tekrar söylüyor Devlet Bahçeli. Belli ki bu konuda ısrarcı olacak. Bakalım bu HDP'nin kapatılması meselesi ne zaman önümüze gelecek Türk siyasetinde ve kim ne yapacak? Eğer AK Parti HDP'nin kapatılması meselesini gündemine almaz ise Devlet Bahçeli ne yapacak? O zaman Devlet Bahçeli acaba hani bir erken seçim kartını çekebilir mi? İşte HDP kapatılmasını istedim, kapatmıyor bu hükümet, ben de erken seçim istiyorum diyebilir mi? Bunlar Ankara'da konuşulan senaryolar. Peki Devlet Bahçeli neden ısrarla bu kadar HDP'nin kapatılmasını istiyor? Çünkü muhtemelen anlaşıldığı kadarıyla aslında Devlet Bahçeli hani MHP kendisini bu ülkenin gerçek sahibi olarak görüyor. Bu ülkeyle ilgili en doğru kararları, bu ülkenin menfaatine olan en doğru kararları MHP'nin aldığını düşünüyor. Böyle bir paradigması var Devlet Bahçeli'nin ve MHP'nin. Hani bu ülkeyi bizden daha iyi kimse anlayamaz. En doğrusu neyse onu biz biliriz. Bizim dediğimiz olsun. Böyle bir paradigma var, böyle bir düşünce biçimi var Devlet Bahçeli'nin ve MHP'nin anlaşılan. Onun için bu konuda ısrarcı. Doğrusu bu diyor Devlet Bahçeli. Şimdi iş buralara gelince devlete sahip çıkan, devletin sahibi benim diyen çok da. Mehmet Bal, Olay TV muhabiri arkadaşımız çok güzel bir özel haber yaptı. Onu da Olay TV ana haber bülteninde yayınladık. Aslında haber şu: icra iflas dosyalarının tamamı online ortama taşınıyor. Hani böyle artık, çünkü icra iflas dosyaları çok yer tuttuğu için böyle koridorları dolduruyordu. Doldurmayacak, hepsi online ortamda olacak. Haber içeriği bu. Yalnız burada karşımıza çıkan tabii ki dosya sayısı çarpıcı. Türkiye'de 23 milyon icra iflas dosyası var. 23 milyon. Ya düşünün kaç işletme, kaç iş yeri var ki zaten. Zaten Türkiye'de çalışan sayısı 20 küsür milyon <laughs> aslında bakacak olursanız. Ya neredeyse herkesle ilgili bir icra meselesi var. İş buraya geliyor. Bu inanılmaz bir rakam. Ya bunu tabii iktisatçılara sorunca şunu diyorlar: ekonomi durdu. Ki aslında bu daha tablonun da tam hepsi değil. Çünkü hani işte iflas etme yasaklandı ya bir anlamda, işte bu pandemi tedbirleri var, iflaslar ertelendi, bir durgunluk var piyasada. Asıl bir de işte kredi dağıtıldı pandeminin başında. Alınan pandemi önlemlerinden bir tanesi ucuza kredi dağıtmasıydı devletin. Dağıttırmasıydı daha doğrusu, bankalar üzerinden ucuza kredi de dağıttırıldı. Şimdi o kredilerin de geri ödemesi gelmedi. Asıl onlar geldikten sonra daha korkutucu bir tabloyla karşılaşabiliriz deniyor. Şimdi işte devleti başka türlü sahiplenmeye gelince çok güzel, hep bunu kim sahiplenecek yalnız? Asıl kocaman soru işareti burada bana soracak olursanız. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi Sizlere de sormuştum. Demiştim ki durumunuz nedir? Bu biner lira devletin desteğini alabildiniz mi? Aldınız mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan bir destek paketi açıkladı. 500 lira ve 700 lira esnafa kira desteği vereceğiz dedi. Büyük şehirlerde 700 lira, küçük şehirlerde 500 lira ve esnafa da, başvuran esnafa da 1000 lira destek dedi. Şimdi ne diyorsunuz bununla ilgili? Alabildiniz mi daha önce de bu desteği diye sormuştum. Sizden gelen cevaplar var. Mesela Serkan Aydın diyor ki ben 3 defa başvurdum, alamadım, kirada oturuyorum, 9 aydır çalışmıyorum, sigorta yok, arabam veya herhangi bir malım mülküm yok, CİMER'den dahi yazdım. Gelen cevap şartlara uymuyor. Ne şartı deniyor o da açıklanmıyor diyor. Başka birkaç ay önce hane başına verilen 1000 liralık yardım eşimin hesabına başvurduktan 3 ay sonra falan yattı. Ancak onun haricinde kendi adıma destek kredisi kullandım. Yine kendi adıma esnaf destek kredisi de kullandım. Anneme de benim için destek kredisi kullandı. Şimdi bunların hepsini bir güzel geri alıyorlar. Lafın kısası verdikleri 1000 lira verseler ne olur, vermeseler ne olur? Zaten boğazımıza kadar borca battık diyen var. Bir başka İlayda Hanım, geçtiğimiz Nisan ayında 1000 liralık sosyal yardım paketine başvuru yapmıştım. E-Devletimde hala 3. faz sonuçlarının açıklanmadığı ve başvurunun İlçe Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nde incelendiği yazıyor. Sanırım sonsuza kadar incelenecek demiş. Merhaba, perakende sektöründe çalışıyorum. Pandemi başlangıcında işsiz kaldım. Tek gelirim emekli maaşım. Kızım özel üniversitede öğrenci. Mayıs ayında hükümetin 3. faz yardımına başvurdum. Yardım çıkmadı. Umutsuzluk ve çaresizliğimiz artıyor demiş. Bir başka izleyici, teşekkürler Mina Hanım. Ya durum böyle hakikaten, insanlar yani hep yalnız bırakıldığını hissediyor insanlar. Yalnız kaldık, parasız kaldık, çaresiz kaldık, yalnız kaldık diye hissediyorlar. Yani işte hani iş asmaya, kesmeye gelince herkes devletin sahibi. Madem devletin sahibi, peki mesela bu pandemi durumunda duran ekonomiye kim nasıl çare bulacak? 1000 liralık destek parasını bile alamayan vatandaşlara kim sahip çıkacak? Bana soracak olursanız asıl mesele bu, asıl sorun burada ama işte bizde siyaset bunlar üzerinden konuşulmuyor. Bunlar üzerinden konuşulmaz oldu. Vatandaşın hakkı, vatandaşın hukuku üzerinden konuşulmuyor da herkes kendi kafasında çizdiği o böyle işte devleti kurtarma, devletin bekasını elinde tutma, devletin bekasını koruma, kurtarma peşinde. Ama devlet dediğin şey vatandaşlardan oluşuyor. Vatandaşları olmayan, vatandaşları mutsuz bir devletin böyle kendi başına, kendi halinde neyse yani öyle bir devlet olarak güçlü olması söz konusu değil. Devlet vatandaş için var. Ancak bizde siyasiler hep bunu unutuyorlar. Sanki vatandaş devlet için varmış gibi düşünülüyor. Ya işte aç kaldık Çaresiz kaldık deyince bir dakika dur şimdi. Zor bir durumla karşı karşıya devlet. İşte pandemi var, dış güçler bize karşı, bir dakika dur diyor devlet vatandaşına. Sabredeceksin diyor. Halbuki tam tersinin olması lazım. Bir çözüm üretmesi gereken, çözüm bulması gereken devlet, burada hakkının korunması gereken vatandaş. Bizde maalesef hep tersi. Bilmiyorum, bir gün siyaset değişir, bu anlayış değişir mi acaba? Siz ne dersiniz?